Merhaba arkadaşlar. Dünya normale dönerken doğuda, yani Çin'de ise maalesef yeni vakalar gelmeye devam ediyor ve üstüne üstün vakalar çok daha da artışa geçiyor. Peki son durum nedir? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dünya biliyorsunuz ki, e, yeni salgın olarak da adlandırılan bazı şeyleri, e, söylüyor. Peki nedir bunlar yeni salgın denilen? Mesela bunlardan biri, e, biliyorsunuz Kinder Sürpriz yumurtalardan çıkan bir, e, salgın. Mesela yüz altmış kişiyi geçik çocukta görülen bir hepatit virüsü, bu daha tespit edilmedi ne oldu? E, ancak türü hepatit ve baktığımızda bununla alakalı daha birçok yeni gelişim. Ama bizim en tanıdığımız virüs koronavirüs. Yani tüm dünyanın bildiği bir virüs. Ve şu anda her şey normale dönüyor derken Çin'de vaka sayıları birden arttı. Çin'de vaka sayıları otuz beş binlere kadar çıktı. Bununla beraber yirmi sekiz Mart'tan beri Çin'de tam kapanma uygulanıyor ve insanlar evlerinden çıkamıyor. Ve baktığımızda bu durum tabii ki bizleri de ilgilendiriyor. Çünkü Çin'de yaşanan vaka artışları oradan gelen insanlar ve uçaklar ile birlikte bizlere de bulaşıyor. Biliyorsunuz koronavirüs de Çin'de bir kişiyle başladı ve bir kişiyle beraber tüm dünyaya yayıldı. O nedenle Çin'de yaşanan bu vaka artışı tüm dünyadaki vaka artışlarına neden olabilir. Zaten, e, bayram sonrası bir vaka artışı bekleniyor. Bu, e, aslında baktığımızda Türkiye için kritik bir süreç. Çünkü bu yaşanan vaka artışı ile beraber antikorlar, aşılanma durumları düştüğünden dolayı ve maske de özellikle kalktığından dolayı yeni bir vaka artışı bu şekilde yaşanabilir ve bu da tabii ki okulları vesaire, e, birçok şeyi, eğitimi etkiliyor. E, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.